Sevgili dostlar merhaba. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Önce başlıklar. Azerbaycan'daki Türk askeri varlığı Rus basınını rahatsız etti. NATO toplantısında A B D ile Türkiye fena kapıştı. Ünlü Yahudi dergisi Macron'un neden Türkiye ve Erdoğan'a saldırdığını açıkladı. Trump, üçüncü Dünya Savaşı çıkarmadan İran'a yüklenecek iddiası. Yunanistan ve Rum kesiminin Türkiye'ye karşı kulis hazırlığı. Dağlık Karabağ'da Azerbaycan'ın kontrolü altındaki topraklarda Türk ordusuna bağlı mayın temizleme birliklerinin varlığı Rus basınını rahatsız etti. Ülke medyasında yer alan haberlerde Türkiye'nin asıl amacının Kafkasya'dan Rusya'yı atmak olduğu iddia edilirken Ankara'nın saldırgan bir dış politika izlediği suçlaması yöneltildi. Milli Savunma Bakanlığı otuz Kasım'da Twitter'dan yaptığı paylaşımda mayın ve el yapımı patlayıcı temizliği yapan özel birliklerin Azerbaycan ordusuna destek sağlayacağı ve eğitim vereceğini açıklamıştı. Rus basını Türkiye'ye bağlı özel birliklerin Dağlık Karabağ'daki çatışma bölgelerine yakın yerlerde de görüldüğüne dair iddialara yer verdi. Nezavisimya gazeteye konuşan emekli Korgeneral Yuri Netkaçev, piyade erlerinin olduğu her yere özel kuvvetler de girebilir dedi. Netkaçev'e göre Türkiye'nin amacı Rusya'yı Karabağ'dan ve tüm Güney Kafkasya'dan çıkarmak. Erdoğan neden Karabağ'a özel görev gücü gönderiyor başlıklı yazıda, Karabağ'daki Rus barış gücü askerlerine lojistik desteğin Azerbaycan toprakları üzerinden gittiği ve bölge halkının büyük kısmının Rusya'nın varlığından hoşnut olmadığı hatırlatıldı. Netkaçev, Türk özel kuvvetlerinin katılımıyla yöre halkının Rus barış gücü askerlerine karşı kışkırtılması veya sabotaj yoluyla bu yapılabilir ifadelerini kullandı. Moskovski Komsomolets gazetesi ise Güney Kafkasya'nın sabrı, Rusya Karabağ'da ne kaybediyor başlıklı haberde askeri uzman Yuri Lyamin'in şu görüşlerine yer veriyor. Türkiye bölgedeki askeri varlığını güçlendirdi. Türk ordusunun Azerbaycan'da olması Moskova için iyi haber değil. Bu iş uzun sürecek gibi görünüyor. Türk ordusunun daha önce de burada ortak tatbikatlar yaptığı doğru. Ama şimdi burada Türkiye'nin askeri varlığı yasal olarak kurulmuş oldu. Azerbaycan'ın Ankara'nın uydusu haline geldiği fikrine katılmıyorum. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Türkiye-Rusya-İran üçgenindeki çelişkilere oynamaya devam edeceği kanısındayım. Ama burada Türk askeri varlığının önemli ölçüde arttığı doğru. Bu ise Rusya açısından hoş bir sonuç değil. Diğer negatif sonuç da şu. Türkiye saldırgan bir dış politika izliyor ve şimdiye dek yaptıkları yanına kaldı. Kuzey Suriye'de yerleşti, Libya'ya yardım etti ve şimdi de Azerbaycan'da. Korkarım aynı şekilde hareket etmeye devam edecek ve bu Rusya için iyi olmayacak ifadelerine yer verildi.
İttifak üyesi otuz ülkeye gönderilen ve Türkiye'nin tepkisini çekmesi beklenen NATO reformu taslağının dün Brüksel'deki Dışişleri Bakanları toplantısında ele alınması sırasında A B D ile Türkiye arasında söz düellosu yaşandığı belirtildi. Belçika'nın başkenti Brüksel'de NATO Dışişleri Bakanları toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Trump hükümeti adına son kez katılan Mike Pompeo, Türkiye'yi hedef alan bir dizi skandal açıklamaya imza attı. Yunan gazetesi Kathimerini'nin üst düzey diplomatlara dayandırarak geçtiği habere göre Kuzey Atlantik İttifakı'nın gelecek on yılda nasıl daha güçlü hale gelebileceği konusunun tartışılmasının planlandığı toplantıda Pompeo tansiyonu yükselterek Türkiye'yi hedef aldı. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo Ankara'yı Doğu Akdeniz, Libya, Suriye ve Dağlık Karabağ'da provokatif adımlar atmakla suçlayarak Türkiye'nin NATO prensiplerine karşı olduğunu ve birliği zedelediğini söyledi. Pompeo ayrıca Türkiye'nin S dört yüz almasını Rusya'ya verilen bir hediye olarak tanımladı. Gündem dışı şekilde Türkiye'yi hedef alan Pompeo'ya Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun cevabı sert oldu. Çavuşoğlu Pompeo'ya Avrupalı müttefiklere telefon açıp Türkiye karşıtı bir cephede toplamak, bölgesel çatışmalarda körü körüne Yunanistan'dan yana taraf tutmak ve Türkiye'ye Patriot hava savunma sistemi satmayı reddetmekle cevap verdi. Çavuşoğlu ayrıca Türkiye'nin DAEŞ'le savaştığı bir ortamda A B D'nin Suriye'deki teröristleri desteklediğini, yine A B D ile Fransa'nın Dağlık Karabağ'da Ermenistan'a destek vererek çatışmayı daha da kötüleştirdiğini dile getirdi. Politico'ya konuşan NATO diplomatları Çavuşoğlu'nun Almanya'yı Libya'ya giden Türk yük gemisinin A B misyonuna bağlı Alman askerleri tarafından durdurulup aranması krizi üzerinden korsanlıkla suçladığını anlattı. A B D ile Türkiye Dışişleri Bakanları arasındaki video bağlantısı üzerinden keskin kapışmanın birçok ittifak üyesi ülke heyeti tarafından doğrulandığını yazan Politico, gidici Pompeo'nun muhtemelen son NATO Dışişleri Bakanları toplantısına katılmış olmasına rağmen gerilim çıkardığına dikkat çekti. Bazı diplomatların bunun yeni başkan Joe Biden için ittifak üyeleriyle ilişkileri zorlaştırma çabası olarak yorumlandığını aktardı. A B D merkezli Yahudilerin sahibi olduğu Tablet Magazin isimli dergi, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Türkiye'yi hedef alan siyaset anlayışının perde arkasındaki detaylarını kaleme aldı. Dergi, Macron'un Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile girdiği söz savaşlarını koltuğunu kaybetmemek için son dönemde kasıtlı olarak şiddetlendirdiğini belirtti. A B D'li Tablet Magazin, Macron'un kendi çıkarları için Cumhurbaşkanı Erdoğan ile söz savaşlarına girdiğini vurgulayan Macron'un Türk Gambiti başlığıyla bir makale yayımladı. Macron'un İslam ayrılıkçılığı politikasını seçimi yeniden kazanmak adına bir kampanyaya çevirdiğini belirten Tablet, Macron'un anketlerde geriye düşmesinin ardından bu politikaları daha sert şekilde kullandığına vurgu yapılan makalede, Erdoğan ile çekişmenin Macron'un politikasına faydası olduğu belirtilerek Ermeni ve Kürt diasporalarına verilen açık desteğin de Türkiye'nin tepkisini çekerek tartışmaları alevlendirdiği belirtildi. Öte yandan söz konusu makalede Macron'un İslam politikasının yanında NATO ve A B D'yi de Orta Doğu ve Doğu Akdeniz'deki gelişmeler üzerinden Türkiye'ye karşı kışkırtmaya çalıştığı vurgulandı. Amerikan Daily Beast haber sitesinin bazı A B D'li üst düzey yetkililere dayandırdığı habere göre Trump, başta Pompeo olmak üzere ilgili diplomatlara ve yakın danışmanlarına İran konusunda geniş kredi verdi. Haberde son birkaç haftadır seçim sonuçlarına odaklanan Trump'ın dış politika konularıyla fazla ilgilenmediği ve özellikle İran konusunu tamamen Pompeo'ya bıraktığı ileri sürüldü. Trump'ın Pompeo ile görüşmelerine şahit oldukları belirtilen iki kıdemli yetkiliye göre Donald Trump, üçüncü Dünya Savaşı çıkarmadığı sürece İran'a uygulanan baskıyı artırma konusunda Pompeo'ya yetki verdi. Habere göre Trump yönetiminin yirmi Ocak'ta başkanlık görevini seçimleri kazanan Joe Biden'a devretmeden önce İran'a yeni ekonomik yaptırımlar açıklaması ve İran'ın ekonomisini zora sokacak adımlar atması bekleniyor. Haberde ayrıca İranlı bilim insanı Muhsin Fahrizade'nin suikast sonucu öldürülmesi konusunda İsrail ile A B D istihbaratları arasında işbirliği yapılmış olabileceği iddiası da yer aldı. Oruç Reis'in Demre sahasındaki faaliyetlerini tamamlayıp Antalya Limanı'na dönmesiyle birlikte Doğu Akdeniz üzerinden yapılan gergin açıklamalar yerini olumlu mesajlara bıraktı. En güçlü bahanesi ortadan kalkan Yunanistan ve Rum kesimi ise A B Liderler Zirvesi öncesinde gerilimi Maraş üzerinden tırmandırmaya çalışmak için harekete geçti. Türkiye'nin çok sayıda mülteciyi barındırması nedeniyle saygıyı hak ettiğini, Türkiye'ye destek olmak gerektiğini belirten Merkel, Yunanistan ve Rum kesimine dayanışmasını ise yeniledi. Geminin limana dönmesiyle Yunanistan'ın uzlaşma konusunda sunduğu en güçlü bahane ortadan kalkmış oldu. Ancak Doğu Akdeniz'de işbirliğine yanaşmayan Yunanistan ve Rum kesimi bu kez Kıbrıs'ta Maraş üzerinden gerilimi tırmandırmaya çalışıyor. Yunan ve Rum lobisinin Maraş'ın açılması konusunu A B Liderler Zirvesi'nin gündemine oturtmaya çalıştığı belirtiliyor. Zirveden Türkiye'ye ekonomik ambargo kararı çıkması beklenmezken Türkiye'nin dost Avrupa ülkeleriyle yürüttüğü yoğun diplomasinin bu konuda en önemli etken olduğuna işaret ediliyor.